Yalanlara belenmiş söylediklerin süstü. Dört tarafı kırılan yürek sevdaya küstü. Beni böyle derbeder bırakarak yüzüstü sessizce gideceğin sözlerinden belliydi. Sırtımdan vuracağın gözlerinden belli.
Bu saatten sonra herkese her şey olurum da sana bir nefes bile olamam. Öyle bir sitemim var ki sana karşı içimde. Dünyaları versen umrumda olmaz artık. Seni ben yüreğimin en karanlık yerine gömdüm. Seninle yaşadığım, biriktirdiğim ne varsa üzerini bir daha açılmayacak şekilde örttüm. Senin için nefret, senin için kin duvarı ördüm. Bu saatten sonra herkesle her yolda yürürüm de seninle bir adım bile atamam. Seninle bir adım bile atamam. Artık her şey öyle dağınık kalsın. İçimde sana karşı ne sevgi ne de anı kalsın. Seninle geçen zaman bile dursun. Ne gözümde hayalin ne de dilimde adın kalsın. Şu hayattaki en büyük hatam seni sevmek olsun. Dilerim yüreğindeki o sevdan kurusun. Ben artık her yükü taşırım da senden gelen bir selamı bile taşıyamam. Bu saatten sonra herkesle her yola giderim de seninle menzil cennette de olsa gelemem. Sen benim en güzel rüyalarımı süslerken şu hayattaki kötü kabuslarım oldun. Bütün hayallerim sana çıkarken sen benim en derin acılarımın adı oldun. Ben sırtımı sana korkusuzca yaslarken sen beni sırtımdan, sırtımdan vurdun.
Ne kadar, ne kadar kötü bir şeymiş bir insanı hayatının merkezine koymak ve bütün o hayatını o insan için şekillendirmek. Sonra da o insan tarafından en büyük darbeyi almak. Şu hayattaki en zor şey bu olsa gerek. Ben seni en güzel şiirlerde, en yanık türkülerde arardım. Sense beni en derin sularda, en ıssız çöllerde bıraktın. Benim için en içten dualarım, en güzel dileklerim iken kendime karşı işlediğim en büyük günahım oldun. Şu bedenime, ruhuma yaşattığım en ağır çilem yine sen oldun. Sen oldun. Ha, bu saatten sonra herkesin yolu açık olsun. Kim ne ektiyse varsın onu biçsin. Ne sana beddua ederim ne de bir söz ederim. Varsın herkes yüreğinin hakkı kadar çeksin. Varsın herkes hak ettiğini, kaderini bulsun. Herkes ektiğini çeksin.
Sessizce gideceğin sözlerinden belliydi. Sırtımdan vuracağın gözlerinden belliydi. Sessizce gideceğin sözlerinden belliydi. Sırtımdan vuracağın gözlerinden belli.